Hani gerçekten gerçekten çok showreel'lar falan 2013'ten kalma mesela.
Onlar yeni Evet.
Hani araştırdığımız işte nereli olduğu, işte hangi yapımlarda olan fotoğraflar, backstage olsun, işte başka bir şey olsun.
Evet. Ya showreel falan yapmadım. Onların hepsi düzenleniyor şu an. Onların hepsini düzeltiyor şu an.
Anladım. Ben bayağı çünkü hani araştırdım çünkü gelirken o <laughs> şu anlık yok.
İyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız. Vize alınca gelebiliyorsunuz ama.
Anladım, aynen pasaport her şey.
Ben davetiye şey ama benim Bizim memleketimiz burası. Çatalzeytinliyim. Ama orada büyüdüm, yaşadım. Ama sürekli Türkiye'ye gidip geliyorum yani bizim insanlarımızı desteklemek için. Bir de çok seviyorum buraları yani. Bizim buralar cennet gibi. İnsanları da öyle, memleketimiz de öyle. Her yeri güzel.
Peki 14 İsviçre şampiyonluğu, 10 yaşında profesyonellik karatede bir Avrupa bir de dünya şampiyonluğu var sanırım.
Evet, aynen. 10 14 kez İsviçre şampiyonu oldum. Avrupa şampiyonu oldum, dünya şampiyonu oldum. İki kere Japonya şampiyonluğum var, bir de Almanya şampiyonluğum var.
Dünya şampiyonluğu hangi yıldı?
98.
Evet.
97 Avrupa şampiyonluğu, 98 dünya şampiyonluğu.
Onun ardından sanırım oyunculuk var. Hollywood'da birçok yıldızla şu anda geçen okuduğumuz habere göre Mel Gibson'la bir film var.
Aynen, aynen, aynen,
Onun dışında işte Keanu Reeves olsun, diğer oyuncular olsun serilerde rol aldınız.
aynen, aynen.
Bir Türk oyuncu olarak Hollywood'da böyle roller almak nasıl bir duygu?
Ya inanılmaz güzel bir duygu. Benim amacım sürekli biz yurt dışında büyüdüğümüz için o içimde çok yani enerji veren bir duygu. Bizim Türkiye'mizi sanat ile, spor ile tanıtabilmek bir amacımız var. O şans da elime geçti. Yani değerlendirebildim veya daha doğrusu değerlendirebiliyorum. Ama tabii ki çok çalışıyorum. Çok mutluyum yani. Bir de bizim insanları, bizim memleketimizi mutlu edebiliyorsam böyle benim için daha güzel bir şey.
Hani o tarz oyuncuların Hollywood'un artık Türk oyunculara biraz daha yöneldiğini, bir yüzünü döndüğünü söyleyebilir miyiz? Yoksa kısa bir dönem için olan bir süreç mi sizce bu?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Hollywood'da falan yurt dışında aslında bu Türkiye ve Türk sektörü filmleri falan çok konuşuluyor. Ama tanıtımı yanlış yapılıyor veya daha doğrusu çok az yapılıyor yurt dışına doğru. Ve aslında ilgileniyorlar buradaki oyuncularla falan. Çünkü Türkiye'de inanılmaz yetenekli arkadaşlarımız var. Ama bunlar daha değerlendirilemedi daha doğrusu veya daha o adımları atamadılar. İnşallah bundan sonra bu adımlar daha kolay atılabilir. O yüzden yani benim yapacağım iş çok önemli. Yani elimden geleni de yapacağım.
Every Other Weekend filmi sanırım o.
Every Other Weekend, aynen. Paris'te çekilecek. Mart ayında çekimleri başlıyor. 9 ay sürecek. Çok güzel bir proje, çok büyük bir proje, yüksek bütçeli bir proje.
Başrol oynuyorum orada. Mel Gibson'ın düşmanı olarak daha doğrusu. <laughs> Ama çok güzel bir iş ya. Ben inanılmaz mutluyum yani. Hazırlıklar başladı. Bayağıdır sürüyor zaten. Git gel yapacağım öyle. Paris, Türkiye. Burada da bir projeye başlayacağım işte yakın zamanda. Sonra Mayıs'ta da bunu da söyleyeyim. Çok önemli bir projem var. Benim kendi projem o. Netflix'e satıldı. Almanya yapımı. Hem İstanbul hem Berlin'de çekilecek. Türkiye'yi ve Türk polislerimizi daha iyi tanıtabilecek bir proje. O da çok yüksek bütçeli bir proje. Orada hem Alman ve Türk oyuncuları bir araya gelip dünyaya tanıtılacak yani. O çok çok önemli bir dizi. Kesinlikle, kesinlikle. Ya Safranbolu'yu geçen hafta geldim işte. İlk defa gördüm. İlk defa birazcık gezebildim ama inanılmaz güzel bir yer ya. Bu kadarını beklemiyordum. Karabük de çok gelişmiş, güzel olmuş. Yani inşallah destekleyebilirim buraları yani. Antrenman verdim geçen hafta bizim takıma burada gençlere. O ışığı gördüm çocukların gözlerinde. O beni inanılmaz mutlu etti. Yani inşallah başarılı olurlar. Baştan bir etkileme oldu film endüstrisinde ama onlar uluslararası o kadar iyi çalışıyorlar ki yani hazırlıklı ve her şey kontrol altında gidiyor. Orada hiçbir sorun yok yani. Onlar kontrol altında. Çok çok iyi yapıyorlar yani. Her gün test yapılıyor. Maskeyle girilmiyor sete falan filan. Herkesi de sokmuyorlar zaten. Her tarafta doktorlar falan var. Hijyenik şeylerine çok dikkat ediyorlar. O konuda ya inşallah geçer artık bu pandemi de seneye insanlar normal hayata geri dönüş yapabilirler. Yani benim umudum bu. Böyle hür ve serbest, sağlıklı yaşayalım. En önemlisi olsun.
Kırmızı mavi rengi, anlatılmaz bir sevgi. Karabük sporumun yok dünyada bir dengi. Karabük sporumun yok dünyada bir dengi.